Taşlar, Sapanlar ve Devler. İsrail'in ilk kralının adı Saul'du. Kral Saul, Tanrı'ya itaat etmedi. Bu yüzden Tanrı Peygamber Samuel'e İşay adındaki adamı bul. Oğullarından biri yeni kral olacak, dedi. Samuel İşay'ı Betlehem'de buldu. İşay'ın yedi oğluna baktı. Yakışıklı ve güçlüydüler. Tanrı, onlar değil, dedi. Görünüşle ilgilenmiyorum. İnsanın yüreğindekiyle ilgileniyorum. İşay en küçük oğlunu çağırttı. Bu, otlakta koyun güden Davut'tu. Samuel onu gördü ve Tanrı, işte bu, dedi. Böylece Davut yeni kral olarak meshedildi. Bir süre sonra İsrail Filistlilerle savaşmaya başladı. Golyat adında dev bir Filist askeri kendisiyle savaşacak bir şampiyon göndermeleri için İsraillilere meydan okudu. Ama İsraillilerin hepsi çok korkuyordu. Davut ordudaki abilerine yiyecek getirmişti. Golyat'ın meydan okuyuşunu duydu ve korkmadı. Davut, Tanrı'nın ordusuna nasıl meydan okur, dedi. Onunla ben dövüşeceğim. Şaşkına dönen Kral Saul, Davut'a kendi zırhını verdi. Davut, hayır, dedi. Tanrı vahşi hayvanları öldürmeme yardım etti. Golyat'a karşı da yardım edecektir. Davut beş taş ve bir sapan aldı. Golyat, ben köpek miyim, diye haykırdı. Benimle dövüşmesi için bu sopa gibi çocuğu gönderiyorsunuz. Davut, sende kılıç var, dedi. Ama bana İsrail'in Tanrısı yardım ediyor. Davut sapana bir taş koydu ve fırlattı. Taş Golyat'ın alnına isabet etti ve onu yere yıktı. İsrailliler Filistlileri yendi. Tanrı'nın yardımıyla Davut kahraman oldu.